Sabah olmuş. Kalkayım. Aa, biz Neymar'larla buluşacaktık, gideyim. Aha buradaymış. Hadi gireyim. He işte sonra. Ben de kafa vurdum var ya. Görseniz inanmazdınız. Bu ne derdiniz? Hadi ya, gerçekten mi? Evet. Aha Messi de geldi. Selam, ne yapıyorsunuz? Beyler, biraz geciktim. Yürüyerek geldim de. Spor olsun dedim, spor önemli. Sonuçta. Evet evet Messi. Çok iyi yapmışsın. Bence de Mbappe. Neyse hadi. Golüm hakkında konuşmaya devam edelim. Ama Ronaldo, ben yeni geldim. En baştan anlatır mısın? Tabii ki Messi.
P T four.